E, hassas güdüm kiti H G K seksen iki dediğimiz ürün ASFAT askeri fabrikalar tarafından e, üretilecek bin adetlik bir üretim e, anlaşması var onların Milli Savunma Bakanlığı'yla. E, H G K seksen ikide TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen bir ürün. Şimdiye kadar TÜBİTAK SAGE kendi de teslimatlar yapmıştı. Aselsan da teslimatlar yapmıştı. Şimdi askeri fabrikalar ASFAT'ta e, bir hat kuruldu ve o hat TÜBİTAK SAGE tarafından kalifiye edildi. Beraber bir çalışma yürüttük. Şu an ASFAT onların üretimini yaptı ve kafile kabul atışları yapıldı. beşte beş e, hedefi e, vurdu bu atışlarda. beş metrenin altında hassasiyetle. Farklı olarak da e, yine TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Kaşif dediğimiz G P S alıcısı bu ürünlerde kullanılıyor. Tamamında ilk defa yerli G P S alıcılı bir güdüm kiti teslimatı böylelikle başlamış oldu. Son partide de yine bu güdüm kitinin e, C R P A dediğimiz anti-jam, yani karıştırmaya karşı dayanıklı bir e, antenle e, olan versiyonu da e, yine ASFAT tarafından teslim edilecek.